Merhaba arkadaşlar, bir videoma gene hoş geldiniz. Bu sefer e, yaz tatilimin ikinci haftasında Esonstad'a geldim. Yani bir tane otele geldim.
Otel değil burası aslında. Bir tatil köyü gibi bir yer.
Yani öyle. Şimdi
Neredesin ama burada? Yani neresi burası?
Landal Park.
Ama ne, hangi ülkedesin?
Hollanda.
Hollanda'nın kuzeyindesin.
Evet. O yüzden burası çok soğuk.
Kuzey, bu Temmuz ayında, Temmuz ayında ne bu halin ya böyle ha?
Burası kaç derece?
Burası on altı derece falan.
Yani sıcak değil.
Ama çok güzel bir yer değil mi?
Evet.
Peki neler var parkta?
E, go-kart var. Yani go-kart mı?
Ketkar.
Evet, öyle bir şey.
Ha.
Ondan sonra güzel güzel evler var. Şirin şirin böyle.
Ha, bizim evi de gösteririz arkadaşlara.
Evet.
O zaman bu hafta bakalım burada neler yapacaksın. Videolar çekeriz.
Tamam.
Süper, hadi bakalım.
Wo ist Mama? Sürüyorum böyle.
Ne sürüyorsun?
Cat car.
E hadi git bakalım. Ka- kardeşin de. Doki sen de yürü. Aferin hadi.
Dediğim gibi bu cat car. Bununla em, anahtar alıyorsunuz. Ondan sonra kilidi açabiliyorsunuz.
Evet, hadi git bakalım öyle.
Saate beş euro veriyorsunuz. Yani
Dereye düşmeyin de. Hadi. Hadi takla at bakayım. Hı, aferin.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada da tramboline geldim. Yani trambolin değil sadece.
Bu parkın içindeki trambolin değil mi?
Evet. Yani orada indoor şey var. Ee, evet.
Oyun bölümü.
Ve orada da yüzme bölümü var.
Onu da çekeriz.
Ee, yani evet, yarın yüzmeye gideceğim.
Burası da kapalı havuz değil mi şurası?
Bugün üçüncü gün. Yarın dördüncü gün olacak ve dördüncü günde yüzmeye gideceğim.
E hadi git zıpla bakalım, biraz çekeyim senin nasıl zıpladığını.
Tamam.
<laughs> İyi misin? <laughs> İyi, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bugün tramboline geldim. Bugün beşinci gün. E, dün e, yüzmeye gitmiştik. E, onu çekemiyoruz. Yani GoPro. Burada yüzüyoruz. E, yüzüyoruz derken tırmanıyoruz. Çok güzel. Doğukan oradan. Alttan.
Hadi git göster bakalım. Hadi.
<laughs> Burası en büyük kaydırak.
İyi hadi bakalım.
Burada garip garip şeyler de kullanıyorlar.
Garip değil oğlum. Sörf tahtasının üzerinde gidiyor.
Ya ama başka bir, bir şey de var. Öyle bir tahta değil ama metal bir tane bot bile değil. Metal bir şey ve üzerine bir tane ventilatör koymuşlar. O zaman evet, ondan sonra uç, yani uçuyor demek istiyorum.
Pervane.
Ee, gidiyor.
Hmm.
Yani çok garip geliyor bana. Belki ona da gösteririz. Ama belki.
Arkadaşlar, Landal Park'ta kaldığım evi tanıtmak istiyorum. Burası numara yüz yedi. Biz yüz yedide kaldık.
Evet.
Evet. Ee, yani bu dört, dört kişi için bir ev. Orada sekiz kişilik bile var.
Şöyle.
Onlar çok büyük.
Evet. Hadi gir bakalım içeri, göster.
Tamam, bir göstereyim. Gelin. Burası giriş.
Evet.
Ondan sonra girişten sonra direkt tuvalet var.
Orayı göstermeye gerek yok.
Evet. Burası em, mutfak.
Mutfak.
Böyle mi-, mi-, mikrodalga var. Oraya gelelim. Burada televizyon var, Doğukan var.
<laughs> Doğukan da mı evin içinde?
Evet, SpongeBob bakıyor. Ve burası da salon.
Evet. Şuradan da güzel bir manzara var değil mi?
Evet, çünkü burası em, evet.
Pazar yeri gibi bir yer burada kaldığımız. Evet.
Biz de direkt her şeyi görüyoruz.
Evet. Şurada da kanal var değil mi?
Evet.
Peki o zaman.
Yani yukarı çıkalım.
Yukarı çıkalım istiyorsan.
İlk önce söyleyeyim. Burası da em, temizlik em, odası.
O da çok önemli değil.
Evet.
Burada ufak bir tane oda var ama bunun içinde temizlik şeyleri var. Çok önemli değil. Yukarı çık.
Burası da ele- elektrik odası.
Orası da önemli değil. Orada da sigortalar falan var.
Yukarı gidelim.
Evet.
Yani sekiz aileler için yani iki kat daha büyük.
Evet.
Şimdi burası babamın ve annemin yatak odası.
Kaldığımız oda değil mi?
Evet.
Evet. Bir dakika. Şöyle gösterelim. Evet.
Bir hafta güzel zaman geçirdim sizinle. Ve bu videonun sonuna geldik. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.